Sevgili dostlar, herkese merhabalar. on Ekim e, Ankara ikinci altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. E, dar misliye gidebilecek bir oyun var. Yani e, aslında çoğu yarışlar birbirine denk isimler, böyle çok bariz öne çıkan isimler yok ama benim kendi çıkardığım isimler var. Yani genel şablon olarak da baktığımda beş at, beş kere iki on, on, otuz, otuz çarpı yedi iki yüz on, seksen, iki yüz kırk liralık bir şablon. O bile aslında fazla da ama ayrıntıları vereceğim. E, yedili plase soranlara ben iki numara Kolager'in e, yedili plase üçüncü koşuda yeterli olacağını düşünüyorum. Bana göre buradaki rakiplerine göre daha sert atlarla koştu. E, rakip Draxler görünüyor ama ters yarış beklediğim bir isim var burada. Anadolu Fırtınası. Yani iki tek yazanlara e, hiç itiraz etmem. üçten sürpriz beklerim. bir ile de e, plaseyi garantiye alırım. E, dedim yani tek geçmek, misli oynamak isteyenler bence ikiyi banko yazsın. Gelelim günün iki bin metre kum pistte yapılacak olan handikap on altı iki yaşlı İngilizlerin yarışına. Yani şimdi bu yarışı e, izlediğimde buradaki atları, şimdi Timeless öne gidiyor. Liderliği alıyor. Cavalier of Victory yani iki gidiyor, beklemiyor. Dustorbia öne çıkıyor. Rain King öne gidiyor. Şah Baba öne gidiyor. Yani burada Onur Müdür? Alternatif banko. Altılıya heyecanla başlamak isteyenler bana göre buradaki atların koştuğu grupların içinde at kalitesi ve e, grubun zorluğu açısından kesinlikle Onur Müdür bence çok çok sert gruptan geliyor. Bu safkan benim alternatif banko. E, bu safkanın yanına alt, yani küçük orta misli kurgulara banko yazılabilir. Altılı ganyan üzerinde de iki tane at önereceğim yanına. E, biri altı numaralı Rain King. Eğer e, bu safkan, yani Kocakaya burada net gelmiş at için. Ankara'da çıktığı yarışta dördüncü oldu. E, o gün geçildiği at Aero Super Marcy çok farklı bir kumaş. Hot Chocolate'ın kardeşi. Ama bir kere daha görmek istiyorum. Bence o iki numaralı Onur Müdür'e ilk ciddi rakip yazacağım isim altı numara Rain King. Bu safkanın yanına da aradan dönse de iki tane idmanlı görünüyor ama üç ay dört ay arası olan bir atın iki tane binlik galobu olmaz. Öncesi muhakkak var. Ya yazılmış ya da harada yapmış. Bir numaralı Şerdil buranın bombasını yapar. İki alternatif banko, altı bir ciddi rakipleri. Son yarışında e, banko yazdığım yüzde seksen A G F çıkan Cavalier of Victory. Evet, çok inatçı. Ama o gün Ercan bitti yani. O atı foto yatana kadar bitti. E şimdi bu kadar ön grupta gidecek at varken bunların içinden sıyrılabilir mi? Geriden gelenlere direnebilir mi? Yer olanlar yazabilir arkadaşlar. İki alternatif banko, altı bir ciddi rakipleri. Gelelim günün ikinci ayağına. Handikap on altıdan handikap on beşe geçiyor. Yani oyun paraya da gidebilir arkadaşlar. Yani atlar birbirine denk.
Ama ben gözüm gördüğüyle geçmeye çalışacağım. Yarışa baktığımda burada e, handikap on beş, üç yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pist yarışı. Yani eğer burada da bir risk alma niyetiniz varsa beş numaralı Meleys. Mücahit Bayır binmiş bu safkana, elli kilo gerçekten rakiplerine oranla bomboş kilo. yedi buçuk sekiz kilo fark var her biriyle. Aşağıdaki atlarda ben böyle e, yani Girl of Speed var aşağıda ama ben bu safkanın geçirdiği sakatlıklar gitti aradan dolayı eski formda, yoksa bu grupla alakası olan bir at değil. Meleys bence farklı bir kumaş. Yarın kumaşın ortaya çıkarmasını bekliyorum. Sonlarda etkili gelip kazanmasını bekliyorum. Uygun kilosuyla öne erken hamle bekliyorum yarın. Bu safkana bir tane ciddi rakip önereceğim. iki numaralı Steel Hawk. Bu beş iki küçük orta misli kurgulara bence yeterli ama bu saatten sonra at ayırmak çok mantıklı değil. beş ikiden sonra burayı sıralamayla kapatmak lazım. bir üç dört yedi altı yani altıyı da kural hatası yapmamak adına dediğim gibi Girl of Speed bugün ne koşacak? Bir önceki yarışında iyi koştu. Bekliyordum, idmanları iyiydi. Ama son yarışı yine kötü. Bakalım yarın nasıl koşacak? Dediğim gibi beş iki bir adım öne aldım. Misli kurgular yeterli ama geniş kurgularda hepsi arkadaşlar. Gelelim günün üçüncü ayağına. bin dört yüz metre çim pisti kısa vadeli dişilere mahsus yarışta. Yani burada da bir numara Melan'dım ama ön grupta bekleme yapabilip liderliği de alabiliyor. Yani yarışın her yerini koşabiliyor. Ee, Kocakaya'nın net bir tercihi var. Silent burada pardon e, bir numara Safkan'la iyi gidiyor. Eşkal ve konformasyonu çok iyi bir tay. Yarın bence grup uygun kazanması normal sonuç olur. Bu Safkan'a iki tane ciddi rakip önereceğim. Biri iki numara Smart Children. Diğeri de üç numara Saraben'de. Yarış belli bir yerden sonra Koca Hanım, e, Kömür Hanım erken öne yürüse ki e, Silent Lightning de öne gidiyor. İkinci yarışında böyle kazanmıştı. E, ben sonlarda e, etkili gelirse Saraben'lerin de etkili olabileceğini düşünüyorum. E, bir alternatif banko iki üç ciddi rakipleri olacaktır. Çünkü virajla birlikte iki numaranın bunları atlamasını bekliyorum ama Melanie Mama da erken geliyor. Bakalım zevkli bir yarış olacak. Gelelim günün dördüncü ayağına. Şartlı dört yarış iki yaş İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışında. Ee, yani buradaki atları da izlediğimde iki tane safkan bende farklı duruyor. Biri üç numaralı Rainy Soul. İlk yarışında da beklentim yüksek olduğunu söylediğim bu safkan ikinci yarışında özür dilerim kazanırken. Yarın grup uygun. Yanına bir tane rakip önereceğim. dört numaralı Stargate. Stargate'in koştuğu atların ben daha iyi gruplar olduğunu düşünüyorum. Ee, Smart Clam'de ilk yarışını kazandı ama yani e, grupta at yoktu. Derece de beklediğim çok altında kaldığı için ben e, üç dört geçtim. Rakip tutanlar varsa yazabilir. üç alternatif banko, dört tane ciddi rakip olacaktır. Gelelim günün beşinci ayağına. bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak olan bu yarış gerçekten aslında burada zor bir yarış. Tabii bir tane ben içinden çektim, bir at aldım.
E, sık koşuyor son dönemler ama kalite kalibresi olarak buradaki atların hepsinden bence kaliteli. Yani Düldül'ün bitiremeyeceğini düşündüğüm için ya burada sağlam kim gelir? Kim ne yapar? Erken hamle yapar. Yarın Mehmet Nuri Sunkar'ın bindi. Ben altı numara Sabır Çiçeği'nden net bir yarış bekliyorum. Benim yine böyle e, alternatif bankolarımdan biri. E, zaten bana göre bu atı çıkardık mı iki üç tane at söyleyeceğim ama bana göre hepsi olur, açık söyleyeyim. Çünkü geldiği gruplara baktığında buradaki atlar sürekli birbiriyle koşuyor. Dişilerde koşuyorlar. E, yani sürekli e, kötü grubun içinde kötü koşuyorlar. Ama burada cımbızla çektiğinde altı numara bunların alakası yok. Daha sert gruplardan, daha iyi atların yanından geliyor. E, çim, kum, yani doğru tercih yapsalar handikap yirmi ikiden geliyor bir defa. beşinci olduğu yarış Gelibolu Rüzgarı, Habbe, Lord'un Bahadır. Arkasında Le Patron, Altın Eken, Oğlum Faruk Çakmakşak, Özer Döver. Yani bunlardan birini buraya getir, yüzde altmış A G F çıkar. Yani o yüzden Sabır Çiçeği bende alternatif banko. Şimdi şeytan dürtüyor, bunu da net banko ver yürü git diyor ama at yazmak isteyenler arkadaşlar iki üç tane isim karalayacağım. bir numaralı Düldül önde boş kalırsa bitirir. Öncü belge iyi koşarsa ön grup arkası bekleme yapan Sevalcan ya da dört numaralı Bekir abi yazıp ya da hepsi yapıp çıkın. Dediğim gibi aslında son yarışına baktığınızda altı numaralı Safkan bağırıyor ben buradayım diye. altı alternatif banko, rakipler bir, iki, üç, dört ya da hepsi. Gelelim günün son ayağına. bin dört yüz metre kum pistte yapılacak olan maiden yarışta ben son yarışında da bindiği, özellikle verdiği aradan sonra dönerken aldığı takı değişikliği, özellikle e, Kocakaya'nın bindikten sonra bu safkandan dil bağını çıkarttırması bence safkana çok olumlu yansımış. Vedat o gün biraz erken yerinde yürüyebilse o çim pist daraldığı için biraz iyi çıkamadı ama çok formdaydı. İdman pistinde de yanıyor. Gün özelinde iki numaralı Lord Şah'ı benim net bankom günün son ayağında. İlk ayak iki numara alternatif, son ayak iki numara net banko. Aslında bu alternatif dediklerim çoğuna da güveniyorum. Güzel bir yedili plase yapabilirsiniz. Misli misli misli. Bakalım ben de yarın misli altılı falan deneyeceğim. Bir tane de e, son ayak iki numara tek e, normal altılı deneyeceğim. Bakalım bahtımıza ne çıkacak. İzmir programına gece bakmaya çalışacağım. Olursa sabah yüklerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.